Of ya, okul bugün de bayağı zordu. Bunu satışı bir öğretmene söylüyorsun gerçekten. Güzel çalıştım bugün. O kız. Dur bir çaktırmadan bakayım. <clears throat> Birisi mi var orada? <gasps> Hiçbir şey yok. Neyse. Bu yolun kokusu da iğrenç. Neden bu kadar zor ya? Aa, iyi ki çantamı yanımda almamışım. Aklına bin yaşa Alişa. Ulan Alişa benim zaten. Neyse, üzüntülü olmak daha iyi. Tövbe estağfurullah. O kız gitmiş. <clears throat> Merhaba, çantanızı taşımanıza yardımcı olayım mı? Çok sevinirim tabii ki. Bu ne? Bu ne? Kusura bakmayın. İsterseniz ben taşıyayım. Yok. Ben <sighs> düşürmek zorundaydım. Bir şey olmaz. Hızlı koşarsam belki kilo verebilirim. Tövbe estağfurullah. Neyse. Asıl benim neyse demem gerekiyor. 2 saattir seni izliyorum. Mal mal hareketler yapıyorsun. Anne aç kapıyı, çok yoruldum. Yine aynı sesi bulamadım. Alişa geldi herhalde. Geldim canım. Ne oldu? Anne bak, o kadar sinirliyim ki zaten, önümden çekil. Bana her an ne oldu anlatıyorsun. Uf, anne, hoca ararsa anlatır zaten. Ne hocası? Yok bir şey. Madem anlatmıyorsun ben de kızmıyorum. Senin hocan bir telefon gelirse ben kimi savunacağımı bakalım. Bilmiyorum. Artık seni mi savunurum, hocanı mı savunurum? Sinir bozucu kadın. Bu arada annelerinize böyle demeyin yani. Ben şu an şey için diyorum, sinir bozucu kadın ayıp bir şey biliyorsunuz. Şu odayı da bir değiştirmediler ya. Siz de mi istiyorsunuz bunu? Neyi? Hadi bakalım. Ne? Eğer öğretmen annenizi şikayet ediyorsa... Yani...